Merhaba arkadaşlar, kayıttayız. Ben Yusuf Çeliktaş. Geçen hafta bir video çekmiştik. Geçen hafta çektiğimiz videoda da kaderden bahsetmiştik. Burada ben ve kardeşimle beraber. Karantinada düşünmeye devam ediyoruz. Çünkü düşünmezsek eğer yavaş yavaş çıldıracağız. Geçen hafta çektiğim video açıkçası beklediğimden daha fazla izlendi ilk video için. Tabii ki izlensin istiyorum. İzlenmesini de bekliyorum. Yani en nihayetinde bir emek harcıyoruz. Ee, ama beklediğimden güzel oldu. Bu da beni çok mutlu etti. Bir sürü olumlu mesaj aldım çevremdeki insanlardan, hiç tanımayan insanlardan. Ama bununla beraber ben altı yıldır İlahiyat Fakültesi'nde okuyorum, öğrenciyim. altı yıl uzun bir zaman. iki yılını Arapça ile geçirdim. Bu altı yılda da biraz aktif bir kişiliğim vardır. Hani topluluk işlerine girişirim, edebiyat işlerine girişirim, sürekli insanlarla haşır neşir olurum ve dışarıda da gezerim bir ilahiyat öğrencisine nispetle çok fazla. Ee, bu altı yılda karşılaştığım sorulara benzer sorularla karşılaştım. Şu bir haftalık o videodan sonraki süreçte. Yani aslında iki üç tane temel soru var. Bir ilahiyatçıya, bir hocaya, bir imama, ne bileyim imam hatipliğe bile denk geldiğinde karşılaştığımız insanlardan gelen üç beş tane klasik soru vardır diyebiliriz. Bu klasik sorulardan bahsedecek olursak, çünkü çok fazla geldi. Hani bir iki tanesine değineceğim. Bir tanesi şu: tamam, kaderden bahsettik, kaderin şöyle olduğunu böyle olduğunu anladık. Ama arkadaş şöyle bir problem var. Ben burada Türkiye'de doğdum ya da Suriye'de doğmuş olabilirim ya da Irak'ta doğmuş olabilirim ya da dünyanın Müslüman coğrafyalarının herhangi birinde doğmuş olabilirim. Müslüman olan bir ailenin yanında. Şimdi Müslüman olan bir ailenin yanında doğan bir çocuk bize çok şanslı gelir. Dünyaya İslam üzere gelmiş oluyor neredeyse. Çünkü aile onu İslam üzere eğitiyor ve eğer hayatında büyük bir değişimle karşılaşmadığı müddetçe de hayatını Müslüman olarak bitirmiş oluyor. En azından kimlikte yazan şekliyle. Fakat bir de işin öbür tarafı var. Yani Amerika'da Hristiyan bir ailenin yanında doğan bir çocuk ya da Almanya'da Protestan bir ailenin yanında doğan bir çocuk. İşi biraz daha ileriye götürelim. Afrika'da yerel bir kabile dinine mensup olarak doğan bir çocuk. Şimdi bu şunu çıkarıyor ortaya. Allah kullarına karşı adil midir diye bir soru. Yani bu iki çocuğun durumu ne olacak? Bunlar nasıl eşit şartlarda yarışmış olacak? Çünkü bir tanesi hiç belki hayatı boyunca İslam duymadan yaşayacak. Bir tanesi de Müslüman olarak gelecek. Müslüman olarak bitirecek ve doğru tercihlerde bulunursa Müslüman olarak ölüp Müslüman olarak yargılanır. Sorulardan bir tanesi bu.
Şimdi ikinci soruysa şu, bu aslında epistemolojik bir problem. Yani bilgiyle alakalı. Çünkü biz işte iman, imanın konusu, yani inanç bilgiyle mi olur, kalple mi olur? Yani bir şeye inanırsın ve bilirsin. Yani iki ayrı duruş. İnsan beyniyle mi inanır, kalbiyle mi inanır? Kalbin hislerimizde, kararlarımızda, duygularımızda etkisi nedir? Gerçekten orası duyguların merkezi midir? Yoksa bu aslında mecazi bir yaklaşım mıdır? Yani biz beynimizin duyguları algıladığı, duyguları hissettiği kısmına mecazen kalp mi diyoruz? Buradaki şey gerçekten çok üzüldüğünde kırılır mı? Çok üzüldüğünde sızlar mı? Ben işi biraz yürüttüm. İnsan kalbiyle mi inanır, aklıyla mı inanır? Akıl kalp dengesi. Bu da sorulardan bir tanesi. Diğer sorulardan önce ise benim hani önemsediğim çok sıklıkla gelen üç soru vardı. Üçüncüsü biraz bana özel. Benim hem YouTube'da hem Twitter'da hem Instagram'da kullanıcı ismim Anarşist Hoca. Bu Anarşist Hoca ile ilgili sorular ve bazen de çok yoğun eleştiriler. Bazı arkadaşlar mesela bir tanesi şey yazmış. İşte anarşizm İslam'a ters. Sen burada ne konuşuyorsun gibi bir şey yazmış. Bu beni aslında şaşırtan bir şey. Çünkü bir insan bununla karşılaştığı zaman bence iki tepki vermelidir. Yani ya da bunu yazan kişi iki tane doğruya ters iş yapmıştır. Yanlış demiyorum. O onun bileceği iş. Ama anarşist hoca isimli birisi sadece bu isimden dolayı söylediklerinin tamamını reddederek tekfir edilebilir mi ben bilmiyorum. Biz kafir ordusuna katılmış, kafir ordusuyla beraber Müslüman ordusuna kılıç çekmiş bir adam ölmeden önce ben Muhammed'e inandım dediğinde Talha bin Ubeydullah o adamı öldürdüğü zaman Talha bin Ubeydullah'a dönüp onun kalbini yarıp baktın mı deyip ağlayan bir peygamberin ümmetiyiz ve bu kadar kolay insanlara kafir, bu kadar kolay insanlara bu işten uzak dur diyebiliyor. Bu birincisi. İkincisi ise şu abi. Şimdi iki isimden bahsedeceğim. Bir tanesi Dante, diğeri Nietzsche. Şimdi Dante İlahi Komedya'nın yazarı. Yani Hristiyan alemi için çok öncelikli bir isim ve Hristiyan kozmolojisini aslında tanımlayan bir isim. İlahi Komedya'yı yazmış. Cennet, Cehennem ve Araf diye. Burada tamamen Hristiyan öğretilerini yansıtan bir kitap serisi aslında. Diğeri de Nietzsche. Nietzsche nihilizmin öncüsü, felsefeci, on dokuzuncu yüzyıl felsefesine ait bir isim. Nietzsche Tanrı öldü deyip hümanist bir sistem kuracak. Yani tanrısız bir sistem kuracak ama bu tanrısız sisteminde üst insan olarak nitelediği şeylere de Tanrı özgürlüğü ve Tanrı ahlaklılığı tanımlayan bir isim. Yani Nietzsche de Tanrı tanımaz bir isim.
Dante'nin İlahi Komedyası'nı ben ilk duyduğumda sanırım lise son sınıftaydım veya üniversite belki birinci sınıftayımdır. Şöyle duydum. İşte cehennem bölümünde bilmem kaçıncı kantosunda Hazreti Peygamber'i ve Hazreti Ali'yi cehennemde gösteriyor. Bu sloganist bir yaklaşım ve kitaptan nefret etmeni sağlayabilir. Dante'ye küfretmeni de sağlayabilir. Dante'yi bir daha okumamanı, ismi anıldığında nefretle anmanı sağlayabilir. Ama ben şunu düşündüm. Bu adam Hazreti Peygamber'i nasıl nitelemiş? Hani hangi suçtan dolayı cehenneme koyar? Ve İlahi Komedya'yı okuduğum zaman şöyle bir şeyle karşılaştım cehennemde işte. Ya okumaya başladım. İşte hırsızların olduğu bölüm geçmiş, yalancıların olduğu bölüm geçmiş, iftiracıların olduğu bölüm geçmiş. Hazreti Peygamber yok yani o bölümlerde. Ama ben merakla arıyorum. Aslında İlahi Komedya'yı okumaya başlamama iten şey de bu merak duygusuydu. Bakıyorum kitabın bölümünde işte zalimler falan filan, zalimlerde Attila var bu arada. Her neyse yirmi altıncı kanto muydu, otuzuncu kanto muydu tam hatırlamıyorum. Hazreti Peygamber'in ve Hazreti Ali'nin bulunduğu yer toplumu bölenler. Ve şöyle bir şey yapmış. İşte Muhammed aslında insanları doğruya iletebilecekken onları ayırmayı seçti. Dante ayrıca başka bir yerde geçen bir paragrafında da şundan bahsediyor. Muhammed İsa'nın dinini doğrulayıcı olarak gelmişken kendisi yeni bir din ortaya çıkarmayı seçti. Bu yüzden yanlış yaptı. Şimdi bunu diyen bir adam, yani Dante Alighieri, bu adam bence Hazreti Peygamber'e yalancı diyemeyen bir adamdır. İftiracı diyemeyen bir adamdır. Sahtekar, büyücü diyemeyen bir adam. Ve Hazreti Peygamber'e bunlara diyemediği için ona böyle bir suç, yani Hristiyanlığı doğrulamak varken İslam diye bir din ortaya çıkardı gibi bir suçla isnat ediliyor. Aslında bu Hazreti Peygamber'in mucizevi yönünü gösterir. Ve bu da beni Dante'nin ağzından benim peygamberimin nitelenmesi, daha doğrusu bir suçla nitelenememesi mutlu eder. Nietzsche de mesela İmam Gazali'nin şu kitabını, Tehafütül Felasife kitabını okumuş ve bunun üzerine İyinin ve Kötünün Ötesinde diye bir kitap yazmış. Şimdi ben bu iki kitabı okuduğum zaman İmam Gazali gibi bir ismin, evet bu kitapta eleştiriliyor bazı yönü, ama Nietzsche gibi bir adamın kitap yazmasına sebep olacak kadar onu etkileyebildiğini fark etmek yine beni mutlu eden şeylerden bir tanesi. Şimdi beni izliyorsun, bana kafir <laughs> diyorsun. Anarşist ismini kullandım diye. Ama mutlu olmayı dene. Yani anarşist isimli bir adam burada Hazreti Ömer'den bahsediyor, ayetlerden bahsediyor, İslam'daki kader inancından bahsediyor. Benim inancım bana seninki sana diyebilirim yani. Anarşist hoca ismini de illaki anlatırım.
Ama bu üç soru, üç sorudan bahset. Bir tanesi Allah adil midir? Diğeri kalp ve akıl çelişkisi, hangisi önce gelir? Üçüncüsü de bu anarşist hoca meselesi. Hepsi ayrı ayrı videoların konusu. Şimdi ben bu videoda biraz birinci sorudan, yani Allah adil midir? Amerika'da doğan Hristiyan bir çocuğun ve Türkiye'de doğan Müslüman bir çocuğun arasında nasıl bir adalet sağlanabilir? Kaderle bağlantılı bir konu. Ee, bir seri gibi de olacak aslında, güzel de olacak. Şimdi bu Amerika'da doğan çocuk gerçekten şanssız mıdır? Gerçekten geride mi başlar? Önce buna bakmak lazım. Şimdi ben arkadaş çevremde, akranlarımdan belki çok şanslı bir insanımdır. Yani ben Kur'an okumayı öğrendiğimde beş yaşındayım. Benim iki dedem de Kur'an kursu hocası. Gerçekten çok şanslı bir insanım diyebilirim bu konuda. Yani Türkçe okuyup yazmadan önce Kur'an-ı Kerim okuyup yazmayı öğrendim. Sonra Kur'an kurslarında geçtim. Hafızlığa başladım işte, yarıladım. Yarıladığımda on iki yaşındaydım. Şu var. Hiçbir babanın ödülünden ya da cezasından oğul suçlu değildir. Elbette oğlun hayatını bunlar etkiler. Ama kendi sorgulamanla baş başa kalacaksın. Şimdi bu nasıl olacak? Ben evet Kur'an kurslarında okudum. İşte yarı hafız oldum. Evet, çok şanslıydım. Kur'an-ı Kerim okumayı çok önce öğrendim. Ama o Kur'an kurslarında karşılaştığım hocalar, yani şu an isimlerini anmayacağım. Bunlar belki ailemin tutumu. Beni öyle bir noktaya getirdi ki on dört belki on beş yaşındaydım. Lise bire başladım. Ve kendinle baş başa kalıyorsun. Eğer sen daha henüz kalmadıysan, başını yastığa koyduğun zaman ya da gece balkona çıktın, bir sigara yak, gökyüzü bulutsuz, parlak bir gökyüzü, yıldızlar var. Sen eğer hala sormamışsan ben neye inanıyorum sorusunu, demek ki daha sen o yol ayrımına gelmemişsin. Geçen hafta bahsettiğimiz yol ayrımı. Çünkü bir Hristiyan çocuk da buraya gelecek. Şunu ısrarla ortaya koyar İmam Maturidi. İnsan hiç vahiy ile karşılaşmasa, hiçbir peygamber ona ulaşmasa, İbrahim gibi Allah'ı bulmakla yükümlü. Hristiyan çocuk hayatının bir evresinde Allah'ın varlığıyla karşı karşıya kalacak. Ben de kaldım. Bundan sonra da kalacağım. Sen de kalacaksın. Sen de kalacaksın. Problemimiz şurada doğuyor. Allah'ın mahiyeti. Biz Allah'tan eşit olmasını beklemiş oluyoruz aslında bu soruyu sorarak. Halbuki Allah öyle bir yükümlülükle kimseyi göndermemiş. Allah adil olacağını vurgulamış. Ben kuluma zulmetmem ama ben kullarım arasında eşit yaklaşırım. Eşit davranırım. Hepsini aynı sınavlara sokarım gibi bir vaadi yok Allah'ın.
Öyle saçma bir şey.
K P S S mi lan bu? Allah'ın mahiyeti çok su kaldıracak bir konu. Çünkü biz Allah'ın kudretini, Allah'ın bilmesini, Allah'ın görmesini de aslında bu eşitlik ve adalet arasındaki benzetmeler gibi düşünüyoruz.
Allah geleceği biliyor. Benim ne yapacağımı, cennete cehenneme gireceğimi biliyor. Beni niye bu dünyaya gönderdi? Şimdi Allah'ın zaman yolcusu şeklinde zamanı bildiği ve bir ana dahil olduğu gibi bir varsayımdan yola çıkarak böyle bir tez üretiyor üreten. Halbuki Allah zamanın dışında bir varlığa sahip olduğu için başını sonunu görebiliyor. Yani ben bu kitabın başını da biliyorum, sonunu da biliyorum. Çünkü ben bu kitabın dışındayım. Ama bu kitabın içindeki şu Ö harfi bu kitabı bilmiyor. Yani dişinin dibindeki mikrop seni tarif edebilir mi?
Hayır.
Yani işte o yüzden insan bir şekilde alemi anlamlandırma çabasında ama yetersiz bir akıl kapasitesine sahip. Çünkü insan, yani bu insanı aşağılamak için değil, insan aklı benzetmelerle çalışır. Yani ben daha önce böyle yapıda olan bir şey gördüğüm için ve ona kitap ismini verdiğim için buna kitap diyor. Başkası book diyor, başkası bilmem başka bir dilde başka bir şey. Ama ortak bir yapı oluşmuş. Yani bu yapılar aslında insanlığın ortak hafızası. Ve Allah hiçbir ortak hafızaya dahil olacak zihne ve beyne kendi mahiyeti hakkında, yani kendi cismani durumu, cismi hakkında bir bilgi yüklememiş. Allah'ı biz sıfatlarıyla biliyoruz. Bu adalet de bunların içinde kişiye özel sınavlar ve değerlendirmeler. Çünkü bir amel niyete göre. Yani o zaman bir kıssa vardır, çok meşhurdur yani. İşte bir kervan giderken bir adam işte bir çeşmenin başında duraksıyor. Bir bakıyor ya devesini bağlayacak bir yer yok. Yere bir kazık çakıyor. Devesini bağlıyor o kazığa. Sonra çeşmede işini görüyor. Sonra da devesini alıyor, o bağdan çözüyor. Kazığı da orada bırakırken içinden şunu geçiriyor adam. Diyor ki bundan sonra da bu çeşmeye, bu kuyuya uğrayan yolcular develerini buraya bağlasın gibi bir niyetle onu orada bırakıp gidiyor. Sonrasında başka bir adam devesiyle beraber geliyor. Tam devesini işte devesinden iniyor, çeşmeye doğru yürüyecek. O kazığa takılıp düşüyor. Sonra da o kazığı oradan söküyor ve içinden şöyle geçiriyor. Diyor ki ya bundan sonra benim gibi kimse düşmesin deyip kazığı bir kenara atıyor. Şimdi bu iki adam da hani birisi söktü, birisi çaktı o kazığı. Hani burada hani o zaman söken adam başkalarının devesini bağlamaya engel oldu gibi bir değerlendirme rasyonel yaklaşımda ortaya çıkar. Ya da bu adam o adamın düşmesine sebep oldu. Bu kişiye göre değerlendirmeden çıkıp bizim milli eğitim sistemimizin <laughs> değerlendirmesine dönmek. M E P eğer ahirette mizanın başında olsaydı mizan böyle olurdu. <laughs> Herkes eşit yarışırdı. Bütün balıklar kavaklara çıkmaya zorlanırdı. Kertenkeleler de kavağa çıkıp başkan olur. Anlatmaya çalıştığım şey de bu. İnsanın bu sorgu esnasında, yani baş başa kendi kendisiyle baş başa kaldığında sonsuz bir gökyüzü var. Evet, sonsuz.
Öyle görünüyor çünkü. Öyle görüyorsun. Ama sen sonsuz denen şeyi biliyor musun? Sen bu dünyaya mı aitsin? Bu sorgulama. Neyi ne için yaptığın sorgulaması. Ne için adalet arıyorsun? Kendinle baş başasın. Sor. Şu kaleme ben tükenmez kalem diyorum. Tükenmeyen kalem mi var Allah aşkına? Ya da sinüs bölü kosinüsün eşittirini infinity koyuyor. Şöyle de bir işaret yapıyorum. Ne biliyorsun sonsuz? Gördün mü? Sonsuz olan hiçbir şey gördün mü? Görmedin. Öbür tarafta kız arkadaşım var işte. Kız arkadaşına diyorsun ki seni çok seviyor. O da diyor ki ne kadar? Kızlar arada nazlanır. <laughs> Hani bir şey anlatırsın. Sonsuza dek. Sonsuz kadar. Sonsuz sayıda. Bilmiyorsun sonsuzu. Ama o içindeki şey, yani sen, seni sen yapan ruhun sonsuza aşina. Çünkü sen oraya gittin. Sonsuzu gördü senin annen baban, yani Adem'le Havva. Cennete girdi. Sonsuz bir yaşamdan düştün dünyaya. Ve ruhun onu arıyor. Bir şeyleri ona benzetmeye çalışıyor. Ruhunun ihtiyacını görmen gerekiyor aslında. Çünkü ruhunu doyuramadığın zaman bu dünyanın hiçbir manası, anlamı kalmıyor. Az önce gördüm haberlerde. İtalyan bir milyarder milyar eurolarını sokaklara dağıtıyordu. Virüs yüzünden bütün ailesini kaybetti. Ve bu para artık hiçbir şeye yaramıyor gibi bir kafada. O adam neyin suçlusu? Onda adalet ne? Adam belki emek emek biriktirdi o parayı. Fakat ailesini de kurtaramadı. Parasını da saçtı savurdu şimdi. Bu adamın elinde kalan şey ne? Ya da bizim elimizde kalacak şey ne olacak? Şimdi İmam Rabbani sonsuzu anlatırken şöyle bir şeyden bahsediyor. Bu dünya büyüklüğünde bin tane daha dünya olsa ve bu dünyaların tamamı buğdayla dolu olsa, bir tane de kuş, sadece bir kuş, bir yılda bir buğday tanesi yiyerek beslense bu bin dünya dolusu buğday biter ama sonsuz denen şey bitmez. Bu sonsuz denen şeyi aslında örneklendirmek için hani birçok örnek verebiliriz. Ne diyebilirsin? Yağmur tanesi kadar, işte saç telleri kadar, dünyadaki kum taneleri kadar falan filan, bunlardan daha fazla, bunlar biter o bitmez gibi birçok örnek verebilirsin. Ama abi sen o sonsuzu istiyorsun. Çünkü sana o vaat edildi. Sen orayı bir kere gördün. Yani örnek daireyi gezdi senin annen baban. <laughs> Öyle diyebiliriz. Hani oradan düştün ve orayı istiyorsun. Çünkü sen inanmaya programlanmış bir insansın. Senin atomların dahi bir şeyler haykırıyor. Senin atomların dahi bir nizamdan, bir gayeden bahsediyor. Bu gayeyi, bu nizamı görüp anlamlandıramıyorsan zaten sen eşitlik bekleyen bir mep müdavimi olursun. Şimdi konuyla ilgili, yani hidayette adalet konusuyla ilgili dört beş tane ayet var. Bu ayetlerden bir şeyler söyleyeyim. Ayetlerin içinde de bir tanesi var ki ayrı bir videonun konusu. Bize de kitap indirilseydi biz onlardan daha çok doğru yolda olurduk demeyesiniz diye Size Kur'an'ı indirdi. En'am suresi yüz elli yedinci ayet. Allah senin savunmanı çürütüyor. Ve diyor ki bize de kitap inseydi biz daha doğru bir yolda olurduk diyemeyeceksin öbür dünya. Bunun için bu Kur'an'ı indirdik ve bu Kur'an'ı evrensel bir kitap olarak indirdik. Bugün Kur'an-ı Kerim'in çevrilmediği bir dil yok. Evet, çevresel faktörler insanı çok etkiliyor. Ama bak, ben İslam'la büyüdüm. Benim hamurum İslam'la yoğruldu. Ama on dört yaşıyla on dokuz yaş arası beş yılım kayıp. beş yılım neredeydi? Bu beş yıl ben ne yaptım? Neyi sorguladım? Bu mantıkla, yani düz mantıkla ilerleyecek olursak, hayatın varyantlarını yok sayıp insanın bireysel olarak karşılaştığı sınavları görmezden gelirsek şuna inanmamız lazım. Benim böyle bir durumu yaşamamam gerek. Ama yaşadım. Bunun gibi onlarca örnek var. Binlerce örnek var. İkinci ayet Araf suresi yüz yetmiş ikinci ayet diyor ki Allah kimi hidayete erdirirse doğru yolu, yolu bulan odur. Kimi şaşırtırsa işte asıl ziyana uğrayanlar onlar. Şimdi bu ayet aslında yani Allah'ın birini hidayete erdirip şaşırtması meselesi.
Birini hidayete erdirmesi, birini şaşırtması.
Bununla ilgili de ayetler var. Hani bu konuyu açacak ayetler. Kur'an'ı Kur'an'la tefsir eden ayetler elbette var. İşte bu şaşırtmada şöyle bahsediyor mesela. İşte iyice azgınlaşıp Allah'ı tanımaz gelen bir insana, Firavun'a yolları daha da şaşırtıp ona bolluk verip onu azdırdık. Çünkü o zaten şaşırmış. Bu Allah'ın kötülük problemiyle ilgili bir ayet. Bunu seçmemin sebebi de aslında biraz kafa kurcalasın. Hani benim dediklerime zıt görünebilir. Eğer bunun zıtlığına kesin olarak diğer ayetlerle de birleştirip benim dediklerim bu ayete zıtsa eğer bu ayeti seç. Ama araştırın, okuyun. Araf yüz yetmiş iki. Yine En'am suresinden otuz beşinci ayet. Allah dileseydi onlara hidayete erdirir. Hidayet üzere toplayıp birleştirirdi. O halde sakın cahillerden olma. Bu ayetin başı da var. Başında bir kısım tam almadım. Başında da şöyle diyor ayet. En'am otuz beş. Ey Muhammed, onlar inanmıyor diye üzülme. Devamında birkaç örnek veriyor. Sonra da bunu diyor. Allah dileseydi onları hidayet üzere birleştirirdi. Sen sakın cahillerden olma. Demedi mi Nuh'a da? Kenan için ağlayan Nuh'a. Ağlama, o senin ailenden değildir. Demek ki abi Allah da tüm insanlara eşit bir muamele gerektiğine inanan insanlara cahil sınıfı olarak bakıyor. Yani bu ayetten bunu çıkarıyoruz. Allah'tan Hazreti Peygamber'in beklediğinin aslında yanlış olduğunu vurguluyor Allah bu ayette. Her anlattığım adam, ben onlara çünkü iyilikle anlatıyorum, hidayete ermeli düşüncesinden sıyrıl demek istiyor. Çünkü her insanın muhakemesi başka başka. Yani Hazreti Ömer de, Ebu Cehil de, Ebu Leheb de, Ebu Talip de. Bu adamlar Mekke toplumunun önde gelen insanları. Ama aynı mesajla karşılaşmalarına rağmen Hazreti Ömer Onun doğruluğunu bir yerden sonra anladı. Hazreti Ebubekir en başta Hazreti Peygamber'in kişiliğine bakıp doğruyu gördü. Ebu Cehil hiç görmedi. Ebu Talip görmesine rağmen mesafeli yaklaştı ama yardımcı oldu. Ebu Leheb kıskandı ve nefretle doldu. Bunun sebebi bu insanların belki psikolojik altyapıları, geçmişleri, belki o anki konumları, belki de bu mesajın artık onların kalplerine hitap edememesi, etmemesi. Çünkü kalpler neyle dolu olduysa, yani kinle, nefretle, kıskançlıkla, hasetle ve kibirle doldurduysan kalbini, senin kalbine bir toprağa benzeteceksek kalbi artık bir bataklık arazidir. Hangi binayı dikersen dik, en ufak sarsıntıda o bina, o iman binası çöker. Son ayete geçelim. En'am, yine En'am suresinden seksen sekizinci ayet. İşte bu Allah'ın hidayetidir. Dilediğini ona iletir. Yine benzer içerikli bir ayet. Zâlike hudallahi yehdi bihi men yeşâ'u min ibâdih diyor ayet. Şimdi bu ayet böyle çevrilmiş. Elmalılı böyle çevirmiş. Daha önce ve daha sonra Türkçe'ye çeviren birçok insan bu ayeti böyle çevirmiş. Dilediğini ona iletir. Fakat son zamanlarda yapılan tefsirlerde şöyle de bir ibare söz konusu. Tefsirlerde ve meallerde, çevirilerde. Men yeşâ, Arapça bilen arkadaşlar anlayacaktır. Dileyen ya da dilenen manasına gelir. Men yeşâ, dilenen kimse, dileyen kimse. Yani Allah'ın dilediği kimse ya da Allah'tan hidayeti dileyen kimse. Allah hidayeti dilediğine verir olarak bu ayet çevrilebileceği gibi Allah hidayeti dileyene verir, isteyene verir, onun peşinde koşana verir. Allah'tan hidayeti dilemek nedir? İşte bu tam olarak senin yaşayış biçimin, ahlak görüşün, duruşun ve problemi de aslında doğruyu arayarak dileyip çözmek. Yani çözümü dilemek aslında buradaki dilemek, belki yine doğrusunu Allah bilir diyebiliriz. Şimdi bir örnek olay anlatacağım çünkü problem. Yani Allah'ın işte biz dedik ki Amerika'da doğan çocukla Türkiye'de doğan çocuk arasında adillik, eşitlik, bunların sonucu Müslüman ölürse, Hristiyan ölürse neyle karşılaşır, bunlardan bahsettik. Ama bunu ilk konuşan insanlar bizler değiliz. Yani son yüz yılda, son elli yılda, son yirmi yılda düşünülen problemler değil bunlar. Bu problemler düşünülmüş ve bu problemlere de çözümler de üretilmiş. Bu problemlerin net çözümlere Hristiyanlıktaki gibi ulaşamaması, yani çünkü ehli sünnetiz diyoruz. Ehli sünnetin içindeki iki mezhep dahi bazı konularda çelişir. Bu çelişmeler de aslında bir zenginliktir. Çünkü insanların hala bir tercihte bulunması Ve kendi doğrularını aramasını sağlar bunlar. Hristiyanlıkta ise Katolikliğin doğrusu nettir, Protestanlığın doğrusu nettir. Mezhep içinde, bizim mezheplerimiz içinde İmam Yusuf'la İmam Hanefi çelişir bazen. Bunlar zenginliklerdir aslında. Şimdi örneğe geçmeden önce iki kavramdan bahsedeceğim. Mutezili akımda imanın şartlarından ve beş temel özellikten olan iki tane kavram bunlar. Bir tanesi el menzil beynel menzileteyn diye bir kavram. Bu kavram büyük günah işlemiş ve tövbe etmemiş halde ölen Müslümanlar için ve henüz çocukken ölen insanlar için kullanılan bir kavram. Yani bu insanlar ne cehennemdedir ne cennettedir. İkisinin arasında bir yerdedirler. Belki de toprak olurlar. Yani ayrı bir muamele görürler görüşüdür. Diğeri ise e, salah ve aslah diye bir problem. Allah'ın kullarının iyiliğini yapmak zorunda oluşu görüşünü benimser Mutezile. Çünkü Allah kulları için en iyisini yapmalıdır onlara tercih hakkı sunabilmesi için. Felsefi altyapısı çok derin. Çok girmeyeceğim. Sadece hikayeye altyapı olsun diye bahsettim. En azından tanımlarından. Şimdi bu Mutezili akıma tabi olan Cubbai diye bir medrese hocası var. Bir medresenin baş hocası. Bu medrese Bağdat'taydı öyle hatırlıyorum ya da Semerkant'tadır. Bu Cubbai'nin hem damadı hem de yıllardır öğrencisi olan Eş'ari, İmam Eş'ari. O dönem yani kırk yaşına gelene kadar Mutezili bir medrese hocası. Öğrenci ama medresede de hocalığa devam ediyor bu adam. Şimdi e, Cubbai, Eş'ari ve diğer medrese hocaları varken bu Cubbai'ye bir soru yöneltilir. Soru aslında bizim aradığımız sorudur. Soru şu. Üç kardeş düşünelim. Bu üç kardeşten bir tanesi yaşı yetsin altmış yetmiş yaşında Müslüman olarak ve iyi bir adam olarak ölüyor. İkinci kardeş ise yine altmış yetmiş yaşında azılı bir kafir oluyor. Üçüncü kardeş ise henüz çocukken yedi yaşında. Bu üç kardeşin durumu nedir diye soruyorlar Cubbai. Cubbai soruyu biraz da basite alarak, çünkü ilk bakışta basit bir soru gibi geliyor. Ve diyor ki birinci kardeş, yani Müslüman olarak ölen kardeş cennettedir. İkincisi cehennemdedir. Üçüncüsü el menzil beynel menzileteyndir. Bu ikisinin arasında bir yer. Fakat bu basit soruya verilen basit cevaba gelen itiraz şu. Üçüncü kardeşin bir itiraz hakkı olur bu durumda. Ya Rabbi diyebilir. Ya Rabbi ben bana ömür verseydin birinci kardeş gibi Müslüman olacak. Niye vermedin? Yani ben de cennete gitmek istiyordum. Bana bu hakkı tanımalıydın. Bunu derse ne yapacağız diye sorulduğu zaman Cubbai, Cubbai biraz düşünüyor ve salah aslah problemine yönelip diyor ki Allah aslaha, yani aslah Allah'a vaciptir. Allah bunu yapar, yapmıştır. Yapmaması düşünülemez. Üçüncü kardeş eğer uzun yaşasaydı kafir olacaktı. Allah onu onun iyiliği için erken yaşta öldürdü diye bir cevap veriyor.
Bu cevapla sorudan kurtulduğunu zanneden Cübbai'ye itiraz şöyle gelir. Diyor ki bu şartlarda da ikinci kardeşin itiraz hakkı olur. Ya Rabbi, ben cehennemde yanmak istemiyordum. Beni de yedi yaşında öldürseydi. Cübbai bu soruya bir cevap veremiyor. Çünkü Mutezile'nin salah aslah anlayışı bu soruda tıkanıyor. Üç kardeş meselesi olarak İmam Eş'ari'nin Mutezile'den ayrılmasına sebep olan olay olarak geçer. Peki bizim bu soruya cevabımız ya da İmam Eş'ari bu soruya cevap olarak ne vermiş? Çünkü İmam Maturidi'nin ki bu soruya ya da benzeri sorulara cevapları ayrı bir, çok uzun bir mesele, derin bir mesele. İmam Eş'ari'nin cevabı ise şu: Allah'a aslah vacip değildir. Yani Allah kulu için en iyisini yapmak zorunda kabul edilemez. Allah'ın vaadi aslaha olan vaat değildir. Yani Allah en iyi yapacağı, en iyi olanı yapacağına dair bir vaatte bulunmamış ki. Allah ben kullarıma zulmetmem diye bir vaatte bulunmuş. O halde soru şuna dönüşüyor. Allah benim hakkımda kader olarak takdir ettiği bir şey yüzünden beni sorumlu tutabilir mi? İmam Eş'ari'nin cevabı evet. Çünkü Allah kuluna zulmetmez. Allah adildir. Yani soru bu noktaya evrildikten sonra artık iş İmam Eş'ari'ye göre biraz da imana kalıyor. Şimdi diğer iki soruyu da daha sonraki videolarda cevaplamak ümidiyle benim diyeceklerim bu kadar. İyi günler dilerim.